Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugüne ait yani on Nisan iki bin yirmi bire ait koronavirüs tablosu yayınlandı. Beraber bakalım tabloya. Bugün üç yüz iki bin yedi yüz otuz beş test yapıldı. Bugünkü vaka sayısı elli iki bin altı yüz yetmiş altı. Dün elli beş bindi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Düne göre bir düşüş var. Hasta sayısı iki bin dört yüz doksan yedi. Vefat sayısı iki yüz kırk sekiz. İyileşen sayısı otuz iki bin beş yüz otuz dokuz. İsterseniz dünkü tabloyla bir karşılaştıralım arkadaşlar. Evet, dün ağır hasta sayısı iki bin altı yüz elli sekiz iken bugün iki bin yedi yüz otuz dokuza çıktı. Bugünkü vaka sayısı elli iki bin altı yüz yetmiş altı, dün elli beş bindi arkadaşlar. Düne göre bir düşüş var. Bugünkü hasta sayısı dün iki bin dört yüz sekiz iken bugünkü iki bin dört yüz doksan yedi, hasta sayısında yükseliş var arkadaşlar. Vefat sayısı neredeyse aynı diyebiliriz. İyileşen sayısında da bir düşüş var burada. Evet arkadaşlar, tablo aslında dünküyle karşılaştırınca neredeyse aynı diyebiliriz. Çünkü test sayısında biraz azalma var arkadaşlar. Şu an vaka sayısı elli bin üstü gidiyor. Bildiğiniz gibi pazartesi bilim kurulu, salı kabine toplantısı var. İki toplantıda da vaka sayısı çok önemli bir yer tutuyor. Onun için vaka sayıları önemli. Biz de her gün sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki kabine ve bilim toplantılarında, bilim kurulu toplantılarında hangi kararlar alınacak? Biz bu süreci yakından takip edip sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de bu videoyu Dalgalı Matematik kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.